Günaydın, bugün otuz Haziran Pazartesi. T E B Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Amerika tarifelerine ilişkin kaygıların azalması ve küresel ticarete yönelik iyimserlik piyasaları olumlu etkiliyor. Amerika endeksleri tarihi zirvelerde kalmaya devam ediyor. Birleşik Krallık menşeli araba ve uçak parçalarına uygulanması beklenen tarifeleri azaltan ticaret anlaşması, Amerika Başkanı Trump ve İngiliz Başbakanı tarafından imzalandı. Amerika vadelileri yukarıda tarafta seyrediyor. Bugün Chicago P M I endeksi önemli olacak. Asya borsaları azalan jeopolitik endişeler ve önceki haftalara göre sakin geçen hafta sonunun ardından yeni haftaya yukarıda başladı. Avrupa vadelileri de yeni haftaya pozitif tarafta başlıyor. Bu hafta Avrupa'da TÜFE ve P M I verileri kritik olacak. Yurt içinde ise piyasalar üç Temmuz'daki enflasyon verilerini bekliyor. Enflasyon verisinin ardından gözler P P K toplantısı ve faiz kararında olacak. Piyasaların iki yüz elli dört yüz baz puan arası faiz indirimi beklentisi bulunuyor. Bugün Mayıs ayı işsizlik verileri ve dış ticaret dengesi yurt içinde önemli olacak. Borsa İstanbul geçtiğimiz haftayı dokuz bin dört yüz beş seviyesinde haftalık bazda artı yüzde iki, iki yükselerek kapadı. Teknik olarak bakıldığında kısa vadeli göstergelerde aşırı satım bölgesinden başlayan toparlanma sürüyor. Piyasa üzerinde satış baskısında durulmasına paralel, endekste kısa vade yeni bir yukarı momentumun oluşmasını ve yeniden dokuz bin beş yüz ara direnç bölgesinin test edilmesini bekleriz. Ara destek noktalarımız dokuz bin üç yüz elli ve dokuz bin iki yüz on seviyelerinde bulunuyor. Borsa İstanbul'un bugün güne yatay başlamasını öngörüyoruz. Hisse tarafında ise endekste yükselen hareketi içinde Garanti Bankası, Galata Wind, Koza Madencilik, Migros, Sabancı Holding, Vakıfbank ve Yapı Kredi hisseleri kısa vadeli alım yönünde teknik bazda takip edilebilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. T E B Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.